Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Ermenistan'ın Başbakanı Paşinyan'dan Rusya pişmanlığı geldi. Stratejik bir hataydı dedi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Ermenistan'ın Rusya'ya güvenlik açısından bağlı olması stratejik bir hataydı sözlerini kullandı. Kremlin'den söz konusu açıklamalara henüz bir yanıt gelmedi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ülkesinin 2. Karabağ Savaşı'ndaki yenilgisine dair itiraf yaptı. Rusya'yı Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'ı Azerbaycan'a karşı koruyamamakla suçlayan Paşinyan, Ermenistan'ın güvenlik mimarisi, silah ve mühimmat tedariki de dahil olmak üzere %99 oranında Rusya'ya bağlıydı. Ancak bugün Rusya'nın Ukrayna'daki savaş için silaha ve mühimmata ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Bu durumda Rusya'nın istese de Ermenistan'ın güvenlik ihtiyacını karşılayamaması anlaşılır bir şey. Bu örnek bize Ermenistan'ın Rusya güvenlik açısından bağlı olmasının stratejik bir hata olduğunu gösterdi dedi. Ermenistan'ın güvenlik hazırlıklarını çeşitlendirmeye çalıştığını söyleyen Paşinyan, Avrupa Birliği ve Amerika ile olan bağlarına ve bölgedeki diğer ülkelerle daha yakın ilişkiler kurma çabalarına ilişkin gönderme yaptı. Erivan'la Bakü arasındaki gerilimlere arabuluculuk yapan Moskova'dan Paşinyan'ın açıklamalarına yönelik henüz bir cevap gelmedi. Değerli takipçilerimiz, bizler dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Sizler de bizlere destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Kıymetli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde yeniden beraber olmak ümidiyle bizlere destek olmak için videomuza konuyla alakalı yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.